Hepinize selamlar. Bugün beraber Şampiyon Yayınları'nın LGS MEB prova denemelerine bakacağız. İçerisinde 8 adet deneme bulunuyor arkadaşlar. 2 tanesi temel düzeyde, 3 tanesi orta düzey, 3 tanesi de ileri düzeyde olmak üzere. Hemen bir bakalım. Denemeleri bu şekilde kopartarak da çözmeniz mümkün. İçerisindeki sorular PISA ve TIMSS tarzında mantık ve beceri temelli sorular. Aynı zamanda gelişim odaklı ve yeni müfredata uygun sorulardan oluşuyor arkadaşlar. İçerisinde mobil optik okuma sistemi de bulunuyor. Optikler de bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Mutlaka bunları kopartıp kullanın ki sınavda size el alışkanlığı olsun. Denemelerin başında bu şekilde zorluk seviyeleri de gösterilmiş. Arkadaşlar tüm soruların videolu çözümleri mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için de kitabın ön kapağında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. Sorular gördüğünüz gibi oldukça görsel olarak çeşitlendirilmiş. Arkadaşlar son olarak cevap anahtarını da bu şekilde kitabın en arka tarafında görebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.